Sayın seyirciler, bugün Yeni Şafak gazetesinin manşetine taşınan bir habere parmak basacağız şimdi. İBDA C üyeleriyle ilişkisi ispatlanamadığı halde örgüt liderliğinden ağırlaştırılmış müebbete çarptırılan gazeteci yazar Salih Mirzabeyoğlu'nu konuşacağız stüdyo konuklarımızla. Fikre Özgürlük Platformu sözcüleri Emel Zor ve Esma Turan şu an stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, yirmi sekiz Şubat mağdurlarından bir isim Salih Mirzabeyoğlu. Ee, Bu arada sizin de bir takım girişimleriniz var. yirmi iki Haziran'la başlayan bir süreç ilerleyecek bundan sonra. Ona değineceğiz ama önce e, Salih Bey'in mağduriyetlerine biraz değinmek istiyorum. Nasıl başladı o süreç? Yeni Şafak gazetesine çok çarpıcı açıklamalar yapmış. E, biraz da sizden o mağduriyeti dinleyebilir miyiz?
Ee, şimdi e, <clears throat> öncelikle e, bizler mağdur e, kelimesi üzerinde hiç durmuyoruz. E, çünkü e, mağdur edebiyatı yapılmasından e, kendisi hiç hoşlanmıyor. E, hiçbir zaman da mağdur edebiyatı yapmadı. E, gayet tabii ki e, bu süreçte e, kendisine yapılan büyük haksızlıklar, zulümler olmuştur. Fakat mağdur edebiyatı bir kere, hani mağdur edildi dediğiniz için söylüyorum bunu. Mağdur edebiyatı asla yapmamıştır ve yapmayacaktır da. E, o dönemde e, gözaltına alınmasıyla başlıyor. Aslına bakarsanız hani yirmi sekiz Şubat süreci bu şekilde başlıyor ama kendisinin örgüt lideri olarak lanse edilmesi bin dokuz yüz doksan yılında ilk Körfez Savaşı ile birlikte başlıyor. Körfez Savaşı'nda e, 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 Amerika'nın e, Irak'a girmesiyle e, Mirzabeyoğlu'nun e, Saddam'a e, destek verici mahiyette işte bir takım e, e, ifadelerinin olması, bununla alakalı bir röportaj vermesi e, o dönemde kendisini e, örgüt lideri olarak e, lanse edilmesine sebep oldu. Netice itibariyle de e, gözaltına alınıp cezaevine girdi. Ta o dönemlere aslında rastlıyor bu durum. <clears throat> e, daha sonrasında değişen bir maddeyle üç ay yattıktan sonra çıktı. yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra da <clears throat> bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Adana Devlet Güvenlik Mahkemesi kendisiyle alakalı bir e, e, şey başlatıyor, soruşturma başlatıyor. Ve e, bu soruşturmada e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından e, bir mütalaa istiyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı verdiği mütalada e, mütefekkir Sayın Mirzabeyoğlu'nun e, yazar olduğunu, herhangi bir örgütsel bağlantısının olmadığını, emir ve talimat vermediğini e, ifade e, ediyor. Fakat altı ay sonra yine aynı Cumhuriyet Başsavcılığı e, Sayın Mirzabeyoğlu'nu Örgüt lideri olarak e, ifade şeyde iddianamede örgüt lideri olarak gösteriyor. E, bu durumda gösteriyor ki bu dava hukuki olmaktan ziyade siyasi bir davadır. E, süreç bu şekilde başlıyor özetle.
Evet, evet. Ee, on dört yıldır hukuksuz bir şekilde mahkum ediliyor, değil mi? Maalesef öyle bir gerçek var.
Evet.
Ee, çok çarpıcı açıklamalar var dedik. Yeni Şafak manşetine şöyle bir bakarsak, e, emniyette bir polis bu ifadelerden bir şey çıkmaz, araya İBDA C falan sıkıştır dedi. Beni yukarıdakiler öyle istiyor diyerek yargıladılar. yirmi sekiz Şubat böyle bir şey demiş. Mahkeme başkanlarının itirafları var.
Evet.
Ee, peki bundan sonraki süreç acaba nasıl ilerleyecek? Bununla ilgili e, girişimleriniz devam edecek mi?
Bundan sonraki süreçte e, ne olur bilemiyoruz. Ama biz e, gerçekten insan olma haysiyeti adına e, Fikre Özgürlük Platformu olarak bu davanın her zaman takipçileriyiz. İşte bu noktada biz e, insanlığın asıl meselesinin kurtarıcı fikirden mahrum olduğunu düşünüyoruz. İnsanlık kurtarıcı fikrinden mahrum olduğu için bugün Irak'ta, Afganistan'da, Çeçenistan'da, dünyanın dört bir yanında son yirmi yılda on milyondan fazla insan ölmüştür. On binlerce kadının ırzına geçilmiştir, aile mefhumu yok olmuştur, ahlak ortadan kalkmıştır. Hülasa bunların sonucunda bizler e, fikrin hür ortamda ifade edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve Sayın Mütefekkir Salih Mirzabeyoğlu'nun şahsında fikrin idam edildiğini görüyoruz. Çünkü fikir hür ortamda ifadesini bulması gereken bir mefhumdur. İşte Fikre Özgürlük Platformu olarak, İstanbul olarak bizler bu kapsamda evvela birçok sivil, kurt, e, sivil toplum kuruluşlarıyla görüştük. E, siyasi partilerin il ve ilçe başkanlıklarıyla görüştük. E, çeşitli basın kuruluşlarıyla görüştük. E, ve bu çerçevede bir kamuoyu oluşturmak istiyoruz. Ve bugün de buradayız, sizinle birlikteyiz. E, Salih Mirzabeyoğlu davasını yirmi sekiz Şubat'ta özellikle e, birçok noktada kriter olarak görüyoruz. Çünkü bu dava bu süreç içerisinde gerek fikri, siyasi, hürriyet ve gerekse ahlaki ve işkence alt başlıklarını da kapsayacak şekilde sembol bir dava haline gelmiştir. Bugün yirmi sekiz Şubat kararlarının iptalinin tartışıldığı şu günlerde e, bunun özellikle üzerinde duruyoruz. Çünkü eğer yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar tasfiye edildiyse, bugün yoklar ise neden hala Salih Mirzabeyoğlu hala içeride ve dokuz yıldır tecritte?
Evet. E, mecliste bununla ilgili bir komisyon oluşturuldu biliyorsunuz.
Yani bu, evet, evet, evet.
Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu. Onunla ilgili de bir görüşmeniz olacak sanıyoruz ilerleyen günlerde.
Hı, evet.
E, komisyonun girişimlerini nasıl buluyorsunuz? O dönemin önde gelen isimlerini dinliyor biliyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz meclisin bu girişimini?
E, meclisin bu girişimini e, samimi olup olmadıklarını değerlendirebilmek e, ancak şu şekilde olabilir. E, darbelerle hesaplaşmak demek, sonuçlarıyla hesaplaşmak demektir. E, devlet güvenlik mahkemeleri kaldırılmıştır. Fakat bunun e, bu e, mahkemelerin vermiş olduğu e, kararlar hala caridir. Mirzabeyoğlu davası da bunlardan e, bir dava, böyle bir davadır. Netice itibariyle evet gerçekten samimiyseler e, D G M'lerin almış olduğu e, kararların bir an önce hiçbir talep ve şarta bağlı olmaksızın resen ve ivedilikle kaldırılması gerekmektedir. E, göreceğiz bakalım, yani e, yirmi sekiz Şubat süreci bize göre hala devam etmektedir. Neden hala devam etmektedir? Çünkü kendisi şu anda şu dakika, şu saat itibariyle e, zihin kontrolü e, işkencesine maruz bırakılmaya çalışılmaktadır. E, bu yüzden e, bu sürecin hala devam ettiğini biz düşünüyoruz. Ne olmuştur? Olan yalnızca değişen, yalnızca işin e, tonu olmuştur. E, çok fazlaca bir şeyin değiştiğini düşünmüyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda e, bu, bu sürece yirmi sekiz Şubat sürecinin bittiğini söyleyecek olan bizim kanaatimize göre Sayın Salih Mirzabeyoğlu'dur. O ne zaman ki yirmi sekiz Şubat e, süreci bitti derse bu süreç o zaman bitmiştir bizim için.
Evet. Ee, peki sizin komisyondan beklentileriniz nedir? Bir sonraki adımda neler yapmasını beklersiniz? Ne olmalı?
Ee, biz her şeyden önce on üç yani idam cezasına çarptırılan Salih Mirzabeyoğlu'nun, Sayın Salih Mirzabeyoğlu'nun, evet yani bir hukuksuzluk var ortada.
Nasıl bir yol izlenmeli?
Sonucunda bir idam, işte onun akabinde ağırlaştırılmış müebbet. Ama arkadaşımın da ifade ettiği gibi hala işkence devam etmekte. Yani cezası verilmiş ama hala işkence devam etmekte. Ee, biz e, bizler gerek yani Sayın Salih Mirzabeyoğlu defalarca bunu belirtmesine, işte elimde şu anda Telegram iki bin üç yılında yayınlanmış bir eseridir. E, her hafta bir siyasi dergide B yedi Ölüm Odası başlıklı e, yazılarında da Telegram'a uğradığını, maruz bırakılmaya çalıştığını ifade etmekte. Ama hiçbir e, devlet yetkilisi e, bu iddiaya diyelim artık e, hiçbir şekilde olumlu ya da olumsuz bir cevap vermemektedir.
Biz her şeyden önce bu e, konunun ilgililerce, akademisyenlerce ortaya konulmasını istiyoruz. Evet, yani şunu bekliyoruz. Evet, böyle bir şey vardır ya da yoktur. Her şeyden önce bunu bekliyoruz yani.
Böyle net. Peki e, Telegram'ı gösterdiniz. Birçok işkence yapıldığı iddia ediliyor değil mi? Onun içeriğine biraz değinebilir misiniz?
<laughs> Yani şimdi bunun içeriğine değinmek dediğim gibi her şeyden önce kişi, e, bu konunun uzmanları tarafından eline alınması gereken bir mevzu bu.
Hı hı.
E, ben uzmanı değilim ancak e, herhangi biri olarak al, alıp okuduğumda evet bir yerde problem var, bir yerde sorun var, gerçekten ciddi bir tehlike var diyebiliyorum.
Evet. E, peki yirmi iki Haziran'da e, Çağlayan Adliyesi'nde bir basın açıklamasıyla başlayan bir süreç var. O süreci öğrenebilir miyiz sizden? Neler yapacaksınız?
<clears throat> yirmi iki Haziran'da e, saat e, on beşte e, Çağlayan Adalet Sarayı'nın önünde bir basın açıklaması yapılacak. E, akabinde yürüyüşümüze start verilecek. E, yirmi beş Haziran'da Bolu F tipi cezaevinin e, önüne e, yürüyüşümüz devam edecek. O, o yirmi beş Haziran'da Bolu F tipi cezaevinde olacağız. E, orada da yine e, Sayın Mirzabeyoğlu'nun avukatları tarafından basın açıklamaları yapılacak. Daha sonra kendileri görüşmek üzere cezaevine girecekler. E, bizim bir takım yine açıklamalarımız olacak. E, e, avukatları çıktıktan sonra Ankara'ya yürüyüşümüz devam edecek. E, sonrasında da yirmi altı Haziran'da da e, inşallah mecliste görüşmelerimiz başlayacak.
Peki yürüyüşe herkes katılabilir mi?
Tabii.
Gayet tabii ki biz herkesi davet ediyoruz. Özellikle zaten faaliyetlerimiz de bu doğrultuda. Ee, arkadaşımızın da söylediği gibi siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, basın yayın e, kuruluşları ve mensupları, e, fikre idam cezasına hayır diyen e, bütün e, halkımız, insanlık onuru, haysiyeti taşıyan e, ve bu e, fikre idam cezası almış olan Mirzabeyoğlu'nun gördüğü işkenceye e, sessiz kalmayacak bütün insanları biz davet ediyoruz bu yürüyüşümüze. Yürüyüşümüzün adını da Özgürlük Yürüyüşü olarak koyduk. Ee, İnşallah Ankara'da e, bu şekilde yirmi altı Haziran'da da Ankara'da olmayı planlıyoruz.
Peki. Ee, biz çok teşekkür ediyoruz. Son cümlelerinizi alalım dilerseniz. Sizden başlayalım. Son olarak eklemek istediğiniz cümleler.
Ee, eklemek istediklerimiz, e, Telegram'ın üzerinde biz özellikle arkadaşımın e, vurgu yaptığı gibi durmak istedik ama süre biraz kısıtlı.
Evet, maalesef.
Ee, az önce de sordunuz hani şeyi nedir, e, Ne mahiyette yapıldığına dair bir sorumu sordunuz.
Hı hı. Evet.
Tabii onu anlatmak çok uzun e, süren ve yani uzmanların ancak anlatabileceği, e, girebileceği bir konu ama şunu söyleyebiliriz.
Muhakkak.
Telegram işkencesinin felsefi, fiziki, ilmi, e, tıbbi, teknik, mühendislik vesaire vesaire olmak üzere pek çok yönü var. E, dolayısıyla da e, kendisini yirmi dört saat e, rahat bırakmayan e, e, telegramcılar e, e, fikirlerini orada dahi ifade etmesin diye ellerinden geleni artlarına koymuyorlar. Yani burada e, Sayın Salih Mirzabeyoğlu'na e, fikrinden dolayı idam cezası verilmekle kalınmamış, yetinilmemiş, aynı şekilde cezaevinde de e, bir şekilde etkisizleştirme, itibarsızlaştırma, e, yok sayma e, politikaları geliştirerek e, onu tamamen ademe mahkum etmeye çalışma gibi bir gayretleri var. Fakat şunu da söyleyelim, e, Sayın Mirzabeyoğlu e, bütün bunlara rağmen e, büyük bir savaş vermektedir, mücadele vermektedir. E, arkadaşımızın da belirttiği gibi Telegram adı altında bir kitap yayınlamıştır. E, mücadelesini sürdürmektedir. E, gelinen bu noktada artık e, dünyada savaşlar metafizik boyuttadır. E, bir nevi aslında e, iyi ile kötünün savaşı veya direkt hakla batılın savaşı diyebileceğimiz bir savaştır aslına bakarsanız bu savaş. Netice itibariyle e, Sayın Mirzabeyoğlu e, bu savaştan aslında galip çıkmıştır. İlahlaştırılmış teknolojiye karşı ruhun gücünü aslında göstermiştir. Ee, burada biz neden bunları dile getiriyoruz? Gayet tabii ki biz inanıyoruz ki e, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. E, bizler yapılan bu zulme e, hayır demek e, adına e, bu yürüyüşü tertipledik e, ve kendisinin yanında olduğumuzu, e, ayrıca da zulme maruz kalan her kim olursa olsun zulmün dili, dini, ırkı olmadığını düşünüyoruz. Bu sebeple de e, haksızlık karşısında susmamaya herkesi davet ediyoruz.
Peki sizin de son sözlerinizi çok kısaca alalım. Vaktimizi tamamladık.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi yani dünya bir kaos ortamında, her tarafta insanlığa karşı bir zulüm var. Ama zulüm payidar olmamıştır, olmayacaktır. Her şeyin, her hesabın üstünde Allah'ın da hesabı var diyorum.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Fikre Özgürlük Platformu sözcüleri Emel Zor ve Esma Turan stüdyo konuklarımızdı sayın seyirciler. Böylelikle bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle saat başında yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.